Merhaba, bu videoda Sakarya.edu.tr uzantılı e-posta adresimizi kullanarak Microsoft Office'in en güncel versiyonunu nasıl indirebileceğimizi ve sisteme nasıl kurabileceğimizi göstereceğim. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nın paylaştığı bir sayfada bu link bulunmakta. Bu linki hatırlamakta zorluk çekiyorsanız SAU Office 365 aramasını Google'da veya Bing'de gerçekleştirdiğiniz zaman bizim duyurumuz karşınıza çıkıyor. Bu duyurunun adresi biraz uzun. Dolayısıyla arama yaparak bu bağlantıya ulaşmanızda fayda var. Burada 3 adımda hesabın oluşturulması ve kullanılması paylaşılmış zaten bizde. Şuradaki linke tıklıyorum. Ve eğitim için ürünlerinin ücretsiz kullanabilmesine yönelik burada ufak bir tanıtım var. Okul e-posta adresimizi giriyoruz buraya. Benim zaten hesabım olduğu için ben bu adımı atlıyorum. Buraya okul e-posta adresinizi girdiğiniz zaman size bir onaylama mesajı geliyor. 6 haneli bir sayı gönderiliyor size. Bu sayıyı ve kullanıcı bilgilerinizi bir sonraki adımda, bir sonraki formda yazdığınız zaman, göndere tıkladığınız zaman size bir hesap oluşturuluyor. Hesap oluşturulduktan sonra office.com adresinize girdiğiniz zaman yeni oluşturduğunuz kullanıcı hesabınızla benim şu anda gördüğüme benzer bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Sağ üstte göreceğiniz üzere Office'i kurma için farklı alternatiflerimiz var. İkisi de aslında birbirine çok benziyor. Alttakini seçelim. Alttakini seçtiğimiz zaman bizim hesabımızın ayrıntıları karşımıza çıkıyor. Kurulu olan cihazları, kurulu olan yazılımları görebildiğimiz gibi Office'i kurmak için bağlantıyı da tıklama şansımız var. Buna tıkladığımız zaman bize ufak bir burada 5 MB'lık bir dosya indiriliyor. Bu download klasörüne inecek. Bu dosyaya çift tıklayarak ve bu kurulum süresince çevrim içi kalarak, yani internet bağlantımızı devam ettirerek, bu internet bağlantı hızınıza göre değişecektir. Yarım saatte sürebilir, bir saati de geçebilir. Daha hızlı da olabilir internet bağlantınız iyiyse. Kurulumu gerçekleştiriyoruz. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra Word, Excel, PowerPoint ve benzeri Office yazılımlarını kullanma şansımız var. Bu yazılımları ilk defa çalıştırdığımızda tekrar yazılımlar bize aktive edilebilmesi için kullanıcı girişini tamamlamamızı isteyebilir. Fakat bunların hepsi tamamlandıktan sonra sistemimizde PowerPoint, Word, Excel ve diğerleri kurulmuş olacaktır.